EBUSSUUD Efendi Hazretleri kendisinden nasihat isteyenlere şöyle buyurmuştur. Ebu Ali Dekkak Hazretleri ölürken üç şey nasihat eyledi. Cuma günü gusül abdesti alınız. Her akşam abdestli olarak yatınız. Her halinizle Allahü Teala'yı hatırlayınız. Bir hadis-i şerifte Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem cuma günlerinde bir an vardır ki müminin o anda ettiği dua reddolmaz buyurdu. Diğer bir hadis-i şerifte cuma günü sabah namazından önce Estağfirullahel azim ellezî lâ ilahe illâ huvel hayyel kayyûm ve etûbü ileyh okuyanın bütün günahları affolur buyuruldu. Bir hadis-i şerifte Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem cuma namazından sonra yedi İhlas ve Muavvizeteyn okuyanı Allahü Teala bir hafta kazadan, beladan ve kötü işlerden korur buyurdu. Cuma günü yapılan ibadetlere başka günde yapılanların en az iki katı sevap verilir. Cuma günü işlenen günahlar da iki kat yazılır. Bir hadis-i şerifte buyuruldu ki, cumartesi günleri Yahudilere, pazar günü Nasara'ya verildiği gibi cuma günü Müslümanlara verildi. Bugün Müslümanlara hayır, bereket, iyilik vardır.